Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün nereden sesleniyorum? Bugün komşumun serasındayım. Domates bozacaklardı. Çağırdılar hep beraber, herkes kendi ihtiyacını alsın diye. Sağ olsun burada öyle bizim. Ne yapayım dedim. Toplamışken tabii ki sizle paylaşmak istedim dostlar. Çok güzeller. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim bakalım. Ortaya doğru. Arkadaşlar böyle tabii önceden de gelip alıyoruz yiyeceğimiz, içeceğimiz. Sonradan bağ bozumu olduğu zaman komşuca çağrılıyoruz. Hep beraber böyle ihtiyacımızı alıyoruz. Biraz yeşil olanları toplayıp onları da turşu kuruyoruz. Turşusu da çok güzel oluyor. Sağ olsun. Burada komşuluğumuz gerçekten sağ olsun. Komşuluğumuz çok iyi burada bizim. Yani senin benim diye bir şey yok. Burada herkes birbirine yardımcı, herkes birbirine yardım ediyor. Taze taze dalından. Çok da güzel oluyor. Bakın dostlar ne kadar güzel. Bakalım başka bir şey de var mı? Aralarında bazen fasulye ekliyor, bazen salatalık oluyor. Bazen başka yeşillikler de oluyor. Uç taraflara onlar ekliyor. Yemek için, onlar satmak için değil. Şöyle bir geçelim bakalım bu tarafta öyle bir şey var mı? Bir görelim neler var. Evet bakın dostlar. Hemen şurada rokamız var. Bakın dostlar. Şimdi domatesi topladıktan sonra biraz da rokadan toplayacağım. Maydanoz var. Bakın. Maydanozlar harika.
Şöyle toplayalım bakalım. Öbür komşular alt tarafta topluyor. Ben üst tarafa geçtim. Sizden paylaşmak için. Hemen şurada sandığımı alayım. Çünkü öbür türlü olmayacak gibi. Geçebilirsem tabii şuradan geçeceğim. Ha, şurada da bakın dostlar ne varmış. Bak her tarafta maydanozlar. Ve şurada da pazımız var. Bakın. Biraz da onlardan toplayacağım. Şöyle. Bugün bu kadar sıcak ki burası. Biraz bekledik. Biraz daha serinlik çöksün öyle gelelim diye. Ama seranın içi olunca gerçekten çok sıcak var şu anda. Şimdi bir tarafta toplayıp bir tarafta çekim yapmak biraz zorluyor ama olsun. Küçük küçük ama çok güzeller. Tam olgunlaşmış bunlar. Yani ilaçsız olanlar gerçekten mükemmel.
Biraz daha ilerleyelim bakalım. O kadar zevkli ki toplaması. Bakın hemen burada da salatalıklar varmış. Onlar artık bitmiş. Var mı yok mu? Şurada bir tanecik var. <laughs> Bakın. Küçücük bir tane var dostlar. Hemen şurada portakal ağaçlarımız var. Tabii hepsinden birer ikişer toplayacağız tabii ki. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Ya bir tarafı hep hemen hemen toplanmış. Şöyle bir tarafı hem bir taraftan sökülüyor, bir taraftan da toplanılıyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda başka bir güzellikle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın ve güzel kalın dostlar. Bakın şurada çok güzel domatesler var. Şimdi çalışma zamanı.
Allah bereketini versin.